Herkese merhabalar, ben Tulay Ozkahraman. Evet, bir önceki videomuzda dans için neler gerekiyor, kıvraklık için neler gerekiyor biraz böyle sohbet etmiştik, biraz başlamıştık. Dümdüz bir vücuda sahip olabiliriz. Çok yuvarlak hatlarımız olmayabilir. Ancak kıvraklık dediğimiz şey biraz da bence özgüvenle, enerjiyle birleştiği zaman, o kişinin aurasıyla birleştiği zaman, biraz da vücudunu rahat bıraktığı zaman ortaya çıkan bir kavram diye düşünüyorum. Şimdi biz biraz köşeli hareketler yapacağız önce. Sonra da bu hareketleri yuvarlayarak birleştirmeye çalışacağız. O yuvarlama hareketlerini, o esneklik dediğimiz şeyi biraz böyle teknik olarak ortaya çıkarmaya çalışacağız. Hadi bir deneyelim bakalım neler yapacağız, bir görelim. Şimdi şöyle biraz bakın göğüs kafesimi öne doğru açtım. Sonrasında sırtımı çıkartıyorum. Tekrar göğüs kafesimi öne doğru açtım bakın. Omuzlarım geride. Geride omuzlarım. Omuzlarımı öne doğru alıyorum ve kapatıyorum. Tekrar açtım. Tekrar kapattım. Yani önde ve arkada sanki bir nokta var ve ben o noktalara ulaşmaya çalışıyorum. Evet. Önde, arkada. Önde, arkada. Göğüs kafesimi öne doğru çıkardım. Sonrasında sırtımı arkaya doğru itiyorum. Açtım, kapattım. Evet. Şimdi iki noktamızı gördük. Normalde şöyle düşün, önden gösterecek olursak, şu önden yapalım. Açtım, kapattım. Açtım ve kapattım. Karnımı biraz içeriye çekiyorum bu noktada. Bir de şimdi 12 ve 6 olarak bunu düşünelim. Ön ve arka noktalarımız olarak. Bir de sağ ve solda 3 ve 9 çizgilerimiz var. Burada neler yapabiliriz? Mesela şu an sadece biz üst bedenle başladık. Yavaş yavaş kalça hareketlerine de gireceğiz. Üst bedenimizi hareket ettirirken ben alt bedenim sanki yokmuş gibi, yani burası donmuş gibi hayal etmem gerekiyor. Şöyle sağa gidiyorum, sola gidiyorum. Sağa gidiyorum, sola gidiyorum. Sağa, sola, sağa, sola. Yani sağda, solda. Gidebildiğim noktalara, gidebildiğim kadar kullanmaya çalışıyorum. Şimdi biz bu dört noktayı birleştirmeye çalışacağız. Hazır mıyız? Bakın yuvarlama hareketlerini ortaya çıkartan şey aslında o köşeleri birleştiriyor olmak. 12'den başlayalım. 12. Evet, size göre 3, 6 ve 9. Tekrar 12. Bakın kollarımı geriye aldım. Sonra yandayım 3, 6 ve 9. 12, 3, 6, 9. Evet, bakın şimdi normalde vücudumuz, belki belimizi hareket ettirmekte zorlanıyoruz. Belki omuzlarımızı açıp kapatmakta zorlanıyoruz. Mutlaka bakın vücudunuzu ısındırın. Omuzlarınızı yuvarlayın. Yuvarlak hareketler gerçekten bu noktada işe yarıyor. Omuzlarınızı yuvarlamak.
Ya da sağa sola doğru minik minik ısınmalar yapmak. Bunları mutlaka deneyebilirsiniz. Bunlar hem size çalışmalarınıza kolaylık sağlayacak hem de vücudunuzu öncesinde biraz ısındırmış olacaktır. Evet, bir kez daha deneyelim. Hadi bakalım. Şimdi 12, 3, 6, 9. Evet, yandan gösterelim isterseniz. Şöyle önde, yanda, arkada, yanda. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi biz bunları bakın köşeli köşeli 4 nokta gibi yaptık değil mi? Biz bunları şimdi ne yapacağız? Birleştirmeye çalışacağız. 12, 3, 6, 9. 12, 3, 6, 9. Size göre yapıyorum şimdi. 12, 3, 6, 9 ve birleştiriyorum. Evet, biraz daha yuvarlamaya başlıyoruz. Biraz daha yuvarlanıyor vücudumuz. Çok yavaş yavaş. Evet. Ne demiştik videomuzun başında? Unutmayacağız. Özgüvenle başlamıştık. Özgüveni getirecek olan şey yaptığımız işe odaklanıyor olmak. Çünkü başka şeyler düşünmeye başladığınızda enerjiyi dağıtmaya başlıyorsunuz. Elinizde 100 birimlik bir enerji var. Yok nasıl görünüyorum, yok ne yapıyorum, ne diyorum. Enerjiyi dağıtmayacağız. Enerji burada, özgüven. İkincisi ne demiştik? Pratik. Pratik olarak bakın bu hareket mi? Ben bu hareketi defalarca defalarca yapmış olmam gerekiyor. Ya da sağa sola, sağa sola. Yani bir iki defa yaparak sonuç almanız zaten mümkün değil. O yüzden gerçekten bunu istiyorsanız, seviyorsanız zaten pratik yapmak bile size keyif verecektir diye düşünüyorum. Evet, son bir kez daha deneyelim. 12, 3, 6, 9, 3 ve hop yuvarlıyorum. Yuvarlıyorum. Çok güzel. Şimdi diğer bir pratik olarak ise şöyle yapacağız. Ters yönden. Mesela saat yönünde yaptıysanız ve saat yönünün tersinde denemenizi istiyorum. Mesela 12'de başladınız. Bu sefer diğer tarafa gidiyorsunuz. 9'a, 6'ya ve tekrar 3'e. 12, 9, 6, 3. Bu sefer evet. Diğer tarafa doğru noktalarımızı yavaş yavaş birleştirdiğimizde vücudumuz zaten dönmeye başlayacaktır. Evet, deneyelim bir de tersini. Döndürüyorum. Pratik yaptıkça aslında vücudunuz daha da güzel ısınmaya başlıyor ve o enerjiyi, o dönüşleri, o yuvarlak hareketleri müzikle beraber birleştirdiğinizde zaten bunu çok güzel hissetmeye de başlayacaksınız. Bir kez daha.
Sonra da sevdiğiniz şarkılarda yavaş yavaş, evet, böyle bu şekilde. Mesela bazı hareketlerle süslüyoruz, bazen kollarımızı kullanıyoruz, bazen vücudumuzu farklı farklı yerlere doğru açıyoruz. Yani her bir hareket aslında bu hareketlerle birleştirilebilir. Üst bedeninizi kullanmaya başladığınızda yavaş yavaş omuzlarınızı, kollarınızı, sırtınızı, omurganızı, birçok bölümünüzü, birçok kas grubunuzu hissetmeye başlayacaksınız. Bir sonraki videoda kalça yuvarlamalara çalışacağız. Umarım bu video işinize yaramıştır. Bol bol pratik yapacağız. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.